Merhaba arkadaşlar. Bugün size D J'lerin baş belası olan mikserde müziğin, miksere atmış olduğunuz müziğin daha doğrusu işte nokta halinde görükmesi, mikserden atlaması, işte veya işte sanatçının adını yazıp müziğin adını yazmaması veya müziğin adını yazıp sanatçının adını yazmaması gibi problemleri ortadan kaldıracak bir programın programı tanıtmak istiyorum ve nasıl kullanılacağını anlatmak istiyorum. Umarım hepinizin işine yarar. Hepiniz e, sağlıklı bir şekilde kullanırsınız. Arkadaşlar hemen bir tarayıcı açıyoruz. Tarayıcının üst adresine M P üç tag nokta d bu adresi yazdıktan sonra enter'lıyoruz. Karşımıza M P üç tag sitesinin sayfası geliyor. Ee, benim e, Chrome direktman yabancı dili Türkçe dille çevirdiği için şaşırmayınız. Yani burada e, Türkçe gördüğünüz sayfa sizde İngilizce olabilir. Şimdi şurada bakın arkadaşlar, indir diye bir e, buton var. E, İngilizce olanlarda download diye yazar. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımız zaman yeni bir sayfa açılıyor karşımıza. Bu açılan sayfada şurada gördüğünüz M P üç, M P üç tag e, ve iki yüz elli sekiz setup exe diye bir e, yer göreceksiniz. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman e, programı indirmiş oluyorsunuz tabi. Tabi nereye indirdiğinizi kendiniz seçeceksiniz. Ben de direktman masa üstüne indiği için ben herhangi bir yer seçmedim. Direktman masa üstüne indirmiş oldum. Şimdi bunu indirdikten sonra bu siteyle işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi programımız buraya indi. Şimdi bu programı bir kuralım. Programın üstüne çift tıklıyoruz. Evet diyoruz. Şimdi burada e, ileri diyoruz. Burada sözleşmeyi söylüyor. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Arkadaşlar bakın burada nerelere ne yapacağını söylüyor. İşte menüleri falan. Şimdi buraya da ileri diyoruz. Burada işte nereye kurulacağını söylüyor. Buna da ileri diyoruz. Buradan hiçbir şey ellemiyoruz. Yine kur diyoruz ve e, sistem otomatik olarak kurdu. İleri dedim, bitir dedim ve bitti. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Şimdi e, programımız kuruldu. Şimdi programımızın kısa yolu burada. Arkadaşlar bu kısa yola çift tıklayıp açıyoruz. Açtığımız zaman tabii kendi sitesine giriyor direktman. Ee, Şunu bir temizleyeyim komple. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi program e, bu şekilde açılacak. Aslında e, tabi sizde bu şekilde açılmayacak. Onu da belirteyim. Şurada kenarda e, bir artı bir yer açılacak. Onu direkt kapatabilirsiniz. Yani çarpısına basıp kapatabilirsiniz. Onun herhangi bir gereği yok. E, şimdi neler yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, isterseniz müziği dosya olarak atın. İsterseniz tek tek atın. E, atacağınız müzikleri burada göreceksiniz. Ben e, şuradan birkaç tane seçeyim müziklerden. Bakın arkadaşlar, buradan birkaç tanesini aldım. Şuraya kadar alayım. Tek tek de atabilirim. Dosya halinde de atabilirim. E, artı e, böyle seçip de atabilirim. Gördüğünüz gibi buradaki seçtiğim parçaları kulağından tuttum, kaldırdım, buraya attım. Bununla da işim bitti. Bunu da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar, şurada gördüğünüz şu taglar, yani e, bunlar müziğin bir yerde e, ağırlığı sayılıyor. İşte müziğimizi bozan, yani işte e, sadece nokta virgül gibi gösteren yerler bunlar. Şimdi bunları kaldıracağız. Burada hemen müziğin üstüne tıklıyorum veya tıkladıktan sonra C T R L'ye basılı tutup A'ya tıklıyorum. Hepsini seçili konuma getiriyor. Veyahut da şuradan e, hepsini seçili konuma getiriyorum. Sol tuşa basılı olarak. Daha sonra bunların üzerine sağ tık yapıyorum. Bakın arkadaşlar, sağ tık yapıyorum. Şurada gördüğünüz gibi etiketi kaldır diye bir yazı göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, bunu tıkladığınız zaman seçili dosyaların etiketleri kaldırılsın mı diye bir soru gelecek karşınıza. Evet diyoruz buna. Bakın arkadaşlar, yirmi bir parça varmış ve yirmi birinin de şuradaki etiketlerinin hepsini kaldırdı. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey kalmadı. Şimdi e, sizler de bunu bu şekilde kullandığınız zaman buradaki etiketleri kaldırırsanız buradaki müzikler gayet temiz bir şekilde e, karşınıza çıkacak. Bunun e, herhangi bir artık atlama yapmayacaktır. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereyim buraya. Hazır açmışken. Şimdi e, parçanın ismini değiştirmek istiyoruz. Parçanın üstüne geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz parçaya. Rengi değişiyor bakın farkındaysanız. Parçaya tıklıyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Adı değiştir diyor burada. Adını değiştirmek için tıkladığınızda buradaki ismi istediğiniz gibi silip tekrar yeniden yazabilirsiniz. Yalnız şu e, sonundaki e, M P üç yazısını sakın silmeyin. Yani noktadan sonra nokta ve M P üç yazısı kalsın. Sakın onu silmeyin. Silerseniz eser bozulacaktır. Ona dikkat etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bu müzikler e, radyoya atıldığı zaman, mikserin içerisine atıldığı zaman e, müziğin burada, şurada ne yazılı ise, şurada bakın arkadaşlar, müziğin ismi mesela bakın şurada orijinal plak kayıt diyor. Şimdi bu da görükecek tabi mikserde. Bunun görükmesini istemiyorsam ben şuradan e, adını değiştir dediğimde şuraya tıklayıp e, şu yazıyı sildiğimde bu orijinal e, plak yazısı da silinmiş olacak. Bunlar görünmesini istemiyorsanız silebilirsiniz tabi. E, başka da söyleyecek herhangi bir şey yok. E, bu şekilde kullanırsanız arkadaşlar hem müziğin mikserden atlamasını önlemiş olursunuz, hem de e, müziklerin mikserde nokta halinde veya işte sanatçının ismi yazılıp müziğin ismi yazılmayıp orada bir virgül halinde veya işte e, müziğin ismi yazıp sanatçının ismini yazmaması gibi problemlerden kurtulmuş olursunuz. D J'ler için çok güzel bir program, e, iyi bir program. Kullanmanızda fayda vardır, rahat edersiniz. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi yayınlar.